İşte mutluluk anı. Bir kardeşimizi enkazdan sağ çıkardığının mutluluğunu yaşıyoruz.
Çok etkilendik tabii. Çok duygusal bir an yaşadık. Biz depremin yani ilk yapıldığı saatten itibaren burada 3 günden beri çalışma yapıyoruz. Diğer enkazlardan da çok vefat eden insanlar çıkardık. Sağ olan insanları çıkarttık ama 72 saat sonra bir son salise diyebileceğimiz bir anı sesli bir arama yaparken son saniyede duyduğumuz bir sesle buradaki insanları çıkartmanın ayrı bir mutluluğunu yaşıyoruz.
Isınacaksın birazdan, tamam mı? Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Yok değil. Abi şuraya Belden tut abi. Belden tut abi.
Mehmet.
Battaniyemiz var. Bir kişi daha Türkmenistanlı var. Abi tamam gidiyor böyle. Tamam gidiyor. Boynuma koyuyorum.
Arnavutköy İHH maşallahı var. Bugün dördüncüsünü sağ salim çıkarttılar elhamdülillah.
Evet, şu anda Adıyaman merkezde Saat Kulesi'nin karşısında bir vatandaş daha canlı olarak sesi alındı.
Malatya'dayız. Malatya'da da diğer illerimizde olduğu gibi gördüğünüz üzere çalışmalar, faaliyetler sürüyor.